Evet, tuhaf zamanların içinden geçiyoruz. Bir yandan içeride bir mücadelemiz var malum, krizle alakalı. Başta enflasyon mücadelesi, bunun yansımalarını konuşuyoruz sanayiye ama bir yandan da büyük resme baktığımız zaman dünyanın süper gücünün merkezinde olduğu çok enteresan, çok sıra dışı gelişmeler var. ABD, Avrupa arasında ilişkiler var. Amerika'nın yaptıklarının Avrupa'ya doğrudan etkileri var. Bir yandan Amerika'nın alabileceği olası ekonomik kararların dünyaya, küresele etkileri ve bunların da daha sonra gelip Türkiye'ye yansıması var. Hem büyük resmin içine oturtacağız <clears throat> hem de kendi sanayimizi biraz böyle bir özellikle konuşmak istiyoruz. 2025'in ilk aylarını artık arkamızda bırakıyoruz. Ayhan Zeytinoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Ahu Hanım.
Sağ olun. Siz tabii küresel gelişmelerle ilgili bir iş insanısınız. Hem bir taraftan Kocaeli gibi Türkiye'nin nabzının attığı önemli bir sanayi bölgesinin başkanlığını yürütüyorsunuz uzun zamandır. Hem de İktisadi Kalkınma Vakfı gibi Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerine odaklanan bir vakfında o birikimi var yıllardır üzerinizde Ayhan Zeytinoğlu. O yüzden sanayiden mi başlasak bu defa yoksa biraz daha küresel arka tarafa da mı bakalım sizinle diye düşünmeden edemedim. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen her sıra dışı salvo sonrası hem bir dünya sallanıyor ama bu ara Avrupa daha da çok <laughs> sallanıyor gibi doğrusu. Nasıl görüyorsunuz dünyada küresel taraftaki gidişatı, Amerika Birleşik Devletleri merkezli alınan kararlar, bunların yansımalarını?
Ahu Hanım, tabii, şimdi Amerika'daki değişikliği maalesef ben tahmin edemedim. Yani Trump'ın seçilebileceğini öncelikle düşünmüyordum ama seçildikten sonra tabii ki söylenecek bir şey yok. Şimdi bizim en önemli partnerimiz Avrupa Birliği Ahu Hanım. Onun için Avrupa'yı etkileyecek her şey aslında bizi de olumlu veya olumsuz etkileyebilecek.
Hı hı.
Öncelikle Avrupa Birliği'ne gelip Amerika'nın %2 gayri safi milli hasılanın %2'si kadar savunma harcaması yapın dayatması vardı.
Evet.
Şimdi son başkan yardımcısı geldiğinde de bu rakamı %5'e çıkarttılar.
Evet.
%5 tabii çok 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 yüksek.
Bu ne demek Ayhan Bey? Avrupa açısından ne demek?
Yani şöyle, şu anda Almanya ilk defa 100 milyar dolar savunmaya para harcayacağım demişti. O da aslında onların tam gayri safi milli hasılası ne kadar ezberden bilmiyorum. Çok büyük bir rakamdı. Fakat orada altını çizmek istediğim bir not var. Almanya 2030 yılı ben savaşmaya hazır olacağım gibi bir yorum da yapmıştı buna. Yani bu bence çok önemli.
Evet.
Bu harcamalar bizim için de geçerli NATO üyesi olarak. Biz Aralık ayında Savunma Sanayi Başkanımız Haluk Görgün hocamızı odamızda ağırlamıştık.
Hı hı.
Bizim de henüz %2'ye yakın olmamıza rağmen %2 olmadığını kendisi söylemişti ama orada da bir açıklama yapmıştı Haluk Hoca. Demişti ki bizim savunma sanayi harcama maliyetlerimiz yerlileştiği için düşük kalıyor.
Hı hı.
Aslında yurt dışından alıyor olsak bu savunma malzemelerini belki %2'nin çok çok üzerinde olacaktır diye bir yorumu vardı. Bu da çok önemli ve değerli diye düşünüyorum. Türkiye'nin savunma sanayinde son dönemde yaptığı çabaların aslında bir meyvesi. Şimdi bu %5 olması tabii ki çok çok başka bir boyuta getiriyor.
Evet.
Hani Avrupa Birliği aslında
Yani Avrupa Avrupa olmaktan çıkartacak bir rakam gibi, çünkü kişi başı düşen milli gelirin de ciddi oranda savunmaya ayrılması demek. Avrupa'nın herhalde barış içinde yaşarken ki satın alacağı şeyleri daha az satın almak zorunda kalacağı anlamına geliyor.
tabii ki.
Çünkü bir de bir sosyal devlet yapısı var. Onu da beslemeleri lazım.
Evet.
O da Avrupa'nın alıştığı bir şey galiba.
Şimdi Ahu Hanım, bunlar aslında çok farklı boyutlara getirebilecek şeyler dünyayı. Biliyorsunuz Avrupa Birliği projesi aslında bir barış projesi.
Tabii.
Şimdi siz oradaki ülkelere %5 gayri safi milli hasıları kadar savunma harcaması yaptırdığınız zaman bu iş başka bir yerlere de gidebilir. Yani işte 100 sene evvel ki başlayan savaşlar diyelim. Tabii bu konular benim uzmanlık alanım değil ama bu kadar silahlanmanın sonucunda mutlaka başka sorunlar da çıkabilir diye endişem.
Evet. Patlar mı o silahlar diyorsunuz Ayhan Zeytinoğlu? İllaki.
Yani bence bu tabii ki bir yarışa dönecektir sonuçta. Ama yani temennimiz bu olmaması.
İnşallah.
Savunma sanayi harcamalarının da sosyal devletlerde harcamaların başka yere gitten kesilmesi anlamına geldiği için sizin de söylediğiniz gibi sosyal boyutu da olacaktır bunun.
Evet.
Bu tabii ki zaman içerisinde göreceğiz. Trump'ın bence en önemli özelliği geri adım da atabiliyor. Belki buralarda zaman içerisinde kurmaylarının yönlendirmesiyle de belki geri adım atar. Bu da bizim temennimiz tabii bazı konularda. Çünkü hakikaten Amerika Birleşik Devletleri başta Çin olmak üzere odaklanmasını istediği nokta Pasifik. Burada Rusya krizini de belki Rusya-Ukrayna savaşını da bitirecek. Orta Doğu'da farklı şeyleri var, yani düşünceleri, yani bugün bir cumhurbaşkanının değil sokaktan geçen bir kişinin söyleyemeyeceği lafları da söyledi Filistin'le ilgili olarak.
Evet.
Tabii ki bunlar kabul edilebilecek bir devlet başkanına çok yakışmayan sözler diye de düşünüyorum. Onun için o geri adım Beklentimin orada da devam edeceğini düşünüyorum. Bugün Suudi Arabistan'da bir toplantı var. Malum biz yokuz orada ama işte muhtemelen o mültecilerle ilgili, Filistinli mültecilerle ilgili konu olduğu için biz yokuz. Onun dışında oranın yapılanması, Suriye'nin yapılanmasında Türkiye'nin çok önemli bir aktör olabileceğini temenni ediyorum ve düşünüyorum. Sanayiye döndüğümüz zaman maalesef bizde zorlanmalar başladı. Şöyle söyleyeyim, bu döviz kuruyla ilgili biz enflasyonla ilgili Sayın Bakanımızın mücadelesine hep destek verdik ve devam ediyoruz buna ama şimdi dünkü gazetelerde, Ekonomik Gazetesi'nde bir yorum vardı, bilmiyorum gözünüze değdi mi?
Hı hı.
Türkiye'den çıkan sermaye miktarı 6,5 milyar dolar 24'te, giren 6 milyar 176 bin dolar.
Evet.
Dolayısıyla hakikaten çok ciddi bir farklılık var. Şunu biliyoruz, Mısır'da bir tekstil firması Mısır'ın ihracatının şampiyonu. Aynı zamanda Mısır ihracatının %10'unu yapabilen 15 bin kişi Türk tekstil firması.
Türk firması.
Yani bu kurlardaki sıkıntı nedeniyle ülkemizi terk edip orada üretime devam eden, ki bence çok olumlu bir şey.
Evet.
Yani tamamen durması yerine gidip başka bir yerde alternatif arayıp bu pozisyonu da kapması olağanüstü bir başarı olarak onları da kutlamak istedim.
Hı hı.
Böyle çok şirketimiz var. Bu kurlarla
Kocaeli'nden giden oldu mu Ayhan Bey?
biz tekstilde çok ağır bir kapasitemiz yok. Yani fazla bir kapasitemiz yok ama tekstil firmalarımız var.
Evet.
Hatta bizim bir engelliler üretim merkezimizde tekstil üretimimiz var. Onun için duacıyız ama bizde devam ediyor hala. Ama hakikaten zorlandıklarını biliyoruz. Bizim kendi firmalarımızda mesela tersaneler falan iş kaybettiğini biliyoruz. İspanya'ya iş kaybediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kurlarla ilgili hafif bir kıpırdanma olsa da bunu yeterli bulmuyoruz.
Hı hı.
Bu konuda taleplerimiz var. Zaten enflasyonla ilgili de baktığımız zaman %5'lik oran Ocak ayında çok yüksek geldi. Aslında o mesela %2 falan olsaydı 4-5 puanlık bir yıllık enflasyonda azalma olacaktı ama maalesef olmadı. Şimdi Şubat ayında
Yavaş gittiğini düşünüyor musunuz enflasyon tarafındaki o kontrol edilebilirlik tarafı tam istenildiği hızda ilerlemiyor sanki Ayhan Zeytinoğlu ve bunun nedeni ne acaba?
şimdi Ahu Hanım şöyle bir sıkıntımız var. Ben asgari ücretin enflasyona çok bir katkısı olduğunu düşünmüyorum. Ancak Türkiye'de şu anda kayıt dışı İşçilik ücretleri, hizmet sektöründeki işçilik ücretleri maalesef asgari ücretin 4-5 mislinin üzerinde.
Ne kadar yani özetle?
Bunlarda işte
Yani 1200 eurolar falan mıdır mesela Ayhan Bey?
hayır, 100 bin lira mertebesinden bahsediyorum.
Evet.
Yani getir götür işi yapanlar, biliyorsunuz motosikletle dağıtım yapan çocuk, yani hiç söylemek istemiyorum ama kelle koltukta hizmet yapıyorlar.
Evet.
Bunların çoğunun kayıt dışı yüksek gelire ulaşıyorlar ama sıkıntılı bir iş. Onun dışında inşaat sektöründe yevmiyeler 3 bin liranın çok çok üzerine çıktı hanım, bütün bölgede.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların birçoğu da kayıt dışı maalesef.
3000 euronun dediniz Ayhan Zeytinoğlu.
Bu konu
Değil mi?
3000 TL'nin üzerine çıktı günlük yevmiye.
Hayır. Şey olarak, saatlik olarak tamam.
Günlük yevmiye olarak yani 90 bin lira.
Özür dilerim, günlük olarak tamam.
Evet. Bunların üzerindeler. Dolayısıyla yani bir tarafta 25 bin lira, 22 bin lira, 30 bin lira arasında çalışan çok büyük bir kitlemiz var. Öbür taraftan da sayılarını bilmiyoruz çünkü kayıt dışı 100 bin liraya yakın rakamlarla çalışan bir grup oluştu. Dolayısıyla iş yerindeki düzen de harmoni de bozulmuş bir ortamdayız.
Hı.
Yani bizim çalışanlarımız kayıt altında mutlu değiller. Çünkü arkadaşları başka yerlerde onlardan daha az emek harcayarak daha fazla paralar kazanıyor. Muhtemelen Ahu Hanım, inşaat sektörü malumunuz 10 ilimizdeki büyük deprem nedeniyle oradaki talebin de çekmesiyle biraz bizim bu bölgeleri zorlar duruma geldi. Dolayısıyla bunu bir yapısal sorun olarak görüyorum ben. İşsizlik konusu da malumunuz aslında çalışan sayımız azalıyor. İşsizlik oranımız düzelse de o da azalıyor. İyi yönde o azalıyor ama çalışan sayımızın azalması aslında iyi bir nokta değil tabii ki.
Tabii.
Dolayısıyla yani bu dengesizlikler maalesef tahmin etmediğimiz sorunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Ciddi böyle bir pazar kaybı konuşuyor musunuz Ayhan Zeytinoğlu? Kocaeli özellikle kıymetli çünkü siz Türkiye'nin geneline göre daha katma değerli üretim tarafında işler yapan şirketlerin, üretici şirketlerin buluştuğu bir bölgesiniz. Dolayısıyla sizin rekabetçi kalıp kalamıyor olmanız çok kıymetli. Yani tekstil tarafı gibi yoğun el emeği sektörleri saymıyorum. Onlar çoktan zaten kaybettiler o rekabetçiliği ve ciddi oranda da bir kapanma ve işten çıkarma sürecinin içerisine girdiler. Ama Kocaeli gibi iş biraz daha katma değerli, Ar-Ge'li, teknolojili bir üretim yapan bölge olduğu zaman o rekabet tarafında hala bir marjınız var mı? Ne yapıyorsunuz? Yoksa artık hani kar tarafında...
Tamam, çok önemli bir konuya değindiniz. Biz de aynı zamanda Kocaeli gümrüklerinden aldığımız ihracat rakamlarımız var.
Evet.
Biz geçen yıl %8,7 artış gösteren, ihracatta artış gösteren en önemli iliz. Zaten 38 milyar dolarlık da bir ihracat yapmış Kocaeli gümrükleri.
Hı hı.
Buradan da bu rakam çok çok önemli. Türkiye'den pozitif yönde ayrıştığımız bir nokta.
Evet.
Ancak şunu biliyoruz, bizde malumunuz üyelerimizin neredeyse %10'u yabancı sermayeli. O firmalar bile mesailerde azalma, hafta sonu çalışmalarda azalma, bunların tamamı talepten doğan sıkıntılar. Çünkü bizim ağırlıklı ihracatımız Avrupa Birliği'ne oluyor. Dolayısıyla birlikteki yavaşlamanın da bize olumsuz etkileri olmasına rağmen artış imkanı yakalamışız. Tabii Türkiye'de toplamda bir ufak artış yaptı ihracatta. Bunun da temel nedeni malumunuz Körfez ülkeleriyle 2 sene evveline kadar bir takım sorunlar yaşıyorduk.
Hı hı.
O ülkelerin tekrar bize dönmesiyle birlikte genel toplamda artış var ama Avrupa'ya olan ihracatımızda yavaşlama var. Dolayısıyla biz biraz o yönde pozitif ayrışıyoruz. Bizim bölgemizde, serbest bölgemizde, Kosbaş serbest bölgesinde 9 tane tersanemiz var. Bunların bir kısmı megayat yapıyor, bir kısmı da yük gemileri yapıyorlar, balıkçı gemileri yapıyorlar. Orada da mesela firmalarımızın serzenişlerini biliyorum. Bilhassa İspanya'daki tersanelerle maliyetleri daha fazla olma nedeniyle rekabet ettiklerini ve bazen kaybettiklerini de dile getiriyorlar ki tersanecilikte karlılık malumunuz diğer bütün sektörlerden daha yüksek.
Hmm. Tabii.
Çok zor bir iş kolu.
Evet, Türkiye'nin de çok güçlü olduğu bir alandan bahsediyoruz aslında Ayhan Zeytinoğlu.
Kolay bir iş. Evet, yani çok büyük gemilerde değil Ahu Hanım ama ufak gemiler Türkiye'nin çok ciddi bir rekabet gücü var.
Evet.
Orada bile maliyetlerimiz, çalışma maliyetlerimiz çok yükseldiği için bir takım sıkıntılar var. Bazı firmalarımız Hindistan'dan işçi getiriyorlar buraya. Yani Türkiye'ye işçi getiriyorlar.
Hmm.
Bunların gelmesi tabii ki resmi yollarla yapılıyor. Demek ki burada bir sıkıntılı bir durumumuz var.
Enteresan.
Bunu da dikkat çekmek isterim yani. Ama genelde çok uluslarda hafta sonu mesainin kaldırılması veya 3 çiftten 2 vardiyaya inme gibi bir takım tedbirler alındığını biliyorum.
Evet. Şimdi tabii Türkiye baktığımız zaman bu durumu bir an önce düzeltmez ise eğer, düzeltemez ise üretim için avantajlı bir memleket olmaktan da çıkacak bu kadar üretim know-how'ına rağmen. Değil mi? Gidişat sanki onu gösteriyor Ayhan Bey. Sanki bir son viraja gelindi gibi 2025 itibariyle. Ne dersiniz? Uyarılarınız var mı?
Ahu Hanım, şimdi Ahu Hanım, şu anda eğer ithalat verilerine bakarsanız sermaye malı ve yatırım malı ithalatında azalmamız var, tüketim mallarında artış var.
Hı hı.
Kurun düşük kalması nedeniyle aslında biz ithalatı da ediyoruz. Yani Türkiye'de üretebileceğimiz ürünleri Çin'den almak bizim için daha cazip, daha karlı oluyor.
Evet. Bu Türkiye'de pek çok şirketin kapanması anlamına geliyor yan sektörlerde.
Dolayısıyla bu bence maalesef. Dolayısıyla yani bir bütün bakış açısı olmazsa bu konularda maalesef yolda kalan arkadaşlarımız olacaktır, oluyordur. Bu arada yatırımlarda çok büyük yavaşlama var. Yani mecbur olmayan hiçbir işletme bu oranlarla yatırım yapmayı feasible çıkartamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yatırımların ertelenmesi konusu var. Öbür yandan az önce işsizliğe değindim. 32 milyon 700 bin kişi çalışanımız var. Bize benzer bir nüfus olan Almanya'da bu sayı 46 milyonun üzerinde. Üstelik onlar bizden 13-14 yaş yaşlılar.
Evet.
Dolayısıyla bizim iş gücüne katılım oranlarını, bu bir sosyal sorun, çözmemiz lazım. Çalışan sayımızı arttırarak, üretim maliyetlerimizi düşürerek daha fazla üretmemiz lazım. Yani bunlar tabii ki çok kısa sürede alınıp karara bağlanıp çözülebilecek sorunlar değil.
Evet.
Bunları hedeflerle, stratejik hedeflerle önümüze koymamız lazım diye düşünüyorum.
Fakat bu bir mücadele ve bu mücadelenin artık 2026'ya sarkmıyor olması lazım, değil mi? Özellikle maliyet tarafında verilen mücadelenin bir şekilde mutlaka çözülmesi gerekiyor. Türkiye'nin normalleşmesi gerekiyor. Yani fiyat artış hızında özellikle sanayinin aramalları üzerinde, sanayinin maliyetleri üzerindeki baskıyı mutlaka düşürmek gerekiyor bu yıl içerisinde. Yani biraz da sabırların sonuna gelindi iş dünyası açısından.
Evet. Şimdi yani evet, şöyle söyleyeyim, yeni açıklandı, dün açıklandı bütçe rakamları da, yanılmıyorsam 139 milyar açığımız var.
Evet.
Aslında bizim malumunuz deprem harcamalarını 2025'te, 24'te bitiriyor şeyimiz vardı, planlarımız vardı. Aslında bütçenin de açık vermemesi faizlerin daha hızlı aşağıya çekilmesi anlamına gelir.
Hı hı.
O da faizlerin aşağı çekilmesiyle aslında bir takım yatırımların da başlaması, üretimlerin artması, enflasyonun azalmasına destek verecektir. Yani sadece para politikasıyla enflasyonu hızlı istediğimiz hızda düşüremediğimizi görüyoruz. Bunun maliye politikasıyla birlikte de olması lazım. Tabii öte yandan deprem harcamaları, yani o insanları da bir devlet olarak mağdur etmemiz söz konusu değil.
Dolayısıyla hakikaten zor bir dönemde geçiriyoruz.
Hı hı.
İnşallah o deprem yatırımları bu yılın ilk 3-4 ayında biter de biz biraz daha ekonomiye odaklanabiliriz.
Evet. Evet, aslında Kocaelili sanayici bir yandan da o döngüselliği, sürdürülebilirliği, yeşil yatırımları da ağırlıkla yapmış bir sanayici değil mi? Biraz altını çizmek gerekirse rekabete de hazır yani. Yani dijitalleşme yatırımları yapıldı, işte ne bileyim yeşil tarafta yatırımlar yapıldı.
Ahu Hanım, şunu çok rahatlıkla söyleyeyim. Ben İktisadi Kalkınma Vakfı'nın 8 yıllık başkanıyım.
Evet.
<clears throat> Malumunuz Avrupa Birliği'ndeki yetkililerle konuşurken fasılların açılması ve kapanması konusunda ısrarcı oluyoruz. Çevre faslı 2009 yılında açıldı ve kapanan bir fasıl. Şimdi bunu niye söyledim? Bizim sanayimiz şu anda Türkiye'de uygulanan kimya sektöründeki bir takım normlar Avrupa üyesi Romanya ve Bulgaristan'ın üzerinde. Çünkü o fasıllar açıldı ve biz onlara uyduk. Regülasyonlara uyum açısından düşünebiliyor musunuz? Avrupa'daki üye ülkelerden daha ileriyiz.
Evet.
Bunu ben teyit ediyorum. İlimizdeki yabancı sermayeli şirketlerin müdürlerinin beyanları bunlar. Çünkü hem bizde yatırımları var hem Romanya veya Bulgaristan'da yatırımları var. Dolayısıyla Türkiye aslında Avrupa Birliği müzakerelerinde çok kendisine faydası, uzun vadede faydası olan işleri de yaptı, başladı. Kimya sektörümüz onlardan bir tanesi. Kocaeli'de Türkiye'nin kimya sektörünün %27'si yapan bir bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla bu ilerlemeleri gördüğümüz zaman bu firmalarımız green, yeşil mutabakata ve dijital dönüşüme de hazır olduklarını görmemiz tabii ki bizleri mutlu ediyor. Ama tabii bunlar daha çok orta ve büyük şirketler. Yani bunların KOBİ'lere dönüşmesi biraz zaman alacaktır.
Evet, tabii.
Desteğe ihtiyaçlar vardır.
Tabii sermaye tarafından.
TEPAV'ın yaptığı bir ankette de sadece 4 firmanın bir tanesi yeşil dönüşüm ve dijital programlara hazırlık yaptığını görebilmiştik.
Hmm.
Bu sayıları da arttırmamız lazım. Öte yandan Trump'ın gelişiyle 2026 Ocağı'nda başlayacak sınırda karbon vergisi düzenlemesinin de
Akıbeti belli değil.
onun akıbeti de çok <laughs> net değil şu anda.
Evet.
Ben yarın bir yurt dışı Brüksel ziyaretim olacak. Biraz daha oradan bilgi almış olabilirim diye düşünüyorum.
Tamam. O zaman Brüksel sonrası bir sizi tıklatalım kapınıza Ayhan Beyciğim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle ama. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle diyorum. Kolaylıklar diliyorum.
İyi yayınlar.
Evet, biraz sanayinin fotoğrafını Kocaeli'nden çekmiş olduk. Burada noktalayalım değerli izleyenler. Sanayi ve Ticaret programımızı gün ortasıyla devam etsin yayınımız.